Değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde Rusya Devlet Başkanı Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan görüştü. Görüşme konuları arasında Rus tahılının Türkiye'de una çevrilip ihtiyacı olan ülkelere gönderilmesi de vardı. Peki Türkiye'nin öncülüğünde gerçekleşecek bu proje nasıl işler? Türkiye'nin üretimi ne durumda? Tüm detayları konuşacağız Oğuzhan Uygun Türk'le birlikte. Oğuzhan, hoş geldin yayına. Neler aktarırsın?
Arzu, senin de söylemiş olduğun gibi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii bu görüşmenin en önemli detaylarından bir tanesi de tahıl sevkiyatıydı. Türkiye'de işlenecek ve Afrika'daki ülkelere gönderilecek. Tabii Türkiye bu alanda da önemli ölçüde dünyanın zirvesinde yer alıyor. Özellikle unu işleyip dünyanın dört bir yanına ihraç ediyor ve bu alanda da dünyanın zirvesinde, açık ara zirvesinde. Peki bu durum nasıl işleyecek? Ne zaman başlayacak ve Türkiye'nin üretim kapasitesi ne durumda? Tüm bu detayları Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Başkanı Sayın Doktor Eren Günhan Ulusoy'dan alacağız. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Oğuzhan Bey, sağ olun.
Efendim teşekkür ediyorum. Türkiye'nin üretim kapasitesinden öncelikle başlamak istiyorum ki biz Rusya'dan aldığımız unu, tahılı ne kadar işleyip nerelere gönderebiliriz?
Evet, Türkiye bu alanda gerçekten çok yüksek bir kapasiteye sahip. Çünkü Türkiye'de bu sanayi kolu en temel sanayi kollarından biri ve Cumhuriyet sonrası dönemde hızla gelişen, büyüyen bir alan. Şu anda bizim 32 milyon ton yıl ürün işleyebilecek, buğday işleyebilecek kapasitemiz var. Bunun 17 milyon tonunu şu anda kullanabiliyoruz. Yani %52 seviyesinde bir kapasite kullanım oranı mevcut Türkiye'de. Zaten şu ana kadar Türkiye'nin dünyadaki ihracatta birinci sırada olmasında da en önemli etkenlerden biri bu yüksek kapasite altyapıydı. Şu anda konuşulan, bunu iddialı bir şekilde söyleyebiliriz. Rusya'dan çıkacak tahılın işlenip yarı mamule, mamule una dönüşmesi konusunda bu kadar yüksek kapasiteye sahip bir başka ülke bu coğrafyada bulmak mümkün değil. Hani bu hem bir diplomatik ilişki hem dünyaya, insanlığa yardım anlamında Türkiye'nin üstlenmek istediği bir misyon. Ama bunları bir kenara koyduğumuzda zaten bu kapasiteye sadece Türkiye'de sahip dünya. Dolayısıyla Türkiye'nin bu mekanizmada yer alması kaçınılmaz diyebiliriz.
Efendim tabii Türkiye'nin jeopolitik konumunun yanı sıra Türkiye'deki üretim kapasitesinin de yüksek derecede olması bir avantaj gibi gözüküyor. Peki efendim sadece Afrika'daki ülkelere mi gönderilecek böyle bir şey girerse, yapılırsa?
Evet, dünyanın bu anlamdaki odağı şu an Afrika ülkelerinde. Çünkü artan gıda fiyatları en çok Afrika ülkelerinde gıdaya erişimi güçlük çeken kesimleri etkiledi. Dünyada Dünya Gıda Programı'nın Birleşmiş Milletler'in ölçümlerine göre 870 milyona yükseldi gıdaya erişimde zorlanan kişi sayısı ve bu baktığımızda bunun %85'inin Afrika kıtasında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şu an öncelikli odak Afrika olacak. Türkiye dediğimiz gibi zaten yüksek bir kapasiteye sahip, başka ülkelere de hizmet edebilir. Ama öncelik hem Rusya ve Türkiye tarafının hem de dünyanın beklentisi Afrika'ya öncelik verilmesi ve burada gıdaya erişmekte güçlük çekenlere bu gıda maddesinin ulaşımının sağlanması.
Efendim tabii tahıl krizinde Türkiye önemli ölçüde dünyada adından sıkça bahsettirdi. Bu projenin de hayata geçmesiyle beraber Türkiye bu alanda artık bir dünya lideri olabilir diyebilir miyiz efendim?
Evet, biz hani ticari anlamda un ihracatında zaten dünya lideriydik ama böyle bir projenin gerçekleşmesi dünyada hepimizin her gün şikayet edip aslında bir şey yapamadığımız veya yapmadığımız bir alanda harekete geçmek anlamına geliyor. Bu dünyanın toplam refahı, toplam huzuru açısından çok önemli bir girişim. Biz Türkiye Un Sanayicileri olarak bu girişimin bir parçası olabilmekten büyük gurur duyarız. Buradan şunu söyleyebiliriz. Yani Rusya'dan veya dünyanın başka yerinden ama bugünkü konjonktürden dolayı Rusya'dan çıkacak tahıldan bahsediyoruz. Çıkacak ne kadar tahıl varsa Türkiye un sanayicisi dünyanın hizmetine bu ürünleri sunmaya hazır.
Efendim son olarak şunu da kısa sormak istiyorum ki önümüz kurak geçiyor artık, maalesef ki kurak geçiyor. Evet. Efendim Türkiye'nin özellikle silolarında, tahıl silolarında şu an önümüzdeki günlerde böyle devam ederse maalesef ki diyelim buna da Türkiye bu alanda kapasitesi şu an için yeterli mi un alanında?
Evet, dediğiniz gibi kuraklık artık bir anlamda yeni normal olmaya başladı. Çünkü küresel iklim değişikliğinin getirdiği global ısınma bizi daha sık kuraklıklarla karşılaştırmaya başladı. Dolayısıyla hani bunu artık kabullenmek durumundayız. İçinde bulunduğumuz sezonda yağışlar geçtiğimiz yıla göre bölgelere göre değişmekle beraber %35 ile 40 arasında geride gidiyor. Dolayısıyla bunun bir etkisi olacak ama baktığımızda Toprak Mahsulleri Ofisi 2022 sezonunda tarihin en büyük alımını yaptı. 7 milyon tona yaklaşan tahıl alımı yaptı ve hala da yurt dışı teminlerle bu stoğunu güçlü bir şekilde tutuyor. Dolayısıyla Devlet ve Regülasyon Kurumu yeni sezondaki olası üretim kayıplarına Hazır. Bununla beraber Türkiye'nin 9 milyon tona ulaşan lisanslı depoculuk sisteminde de özel sektörün stokları mevcut. Dolayısıyla silolarımız dolu. Hem Türk halkına hem de dünyada ihtiyacı olan herkese hizmet etmeye hazırız.
Efendim biz de umut ediyoruz ki yağışlı havaların bir an önce gelmesini. Sizlere de çok teşekkür ederim. Doktor Eren Günhan Ulusoy, Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Başkanı'ndan tüm detayları aldık. Öyle ki Rusya ile beraber Türkiye'nin bu alanda anlaşma yapılırsa eğer Rus tahılı Türkiye'de işlenecek ve Afrika ülkelerine gönderilecek diyelim ve sözü buradan tekrar sana bırakalım Arzu.
Oğuzhan, teşekkür ederiz verdiğin detaylar için ve konuğuna da teşekkür edip gündemi konuşmaya devam ediyoruz.